Merhaba arkadaşlar, Karadeniz Kaz Çiftliği sosyal medya hesaplarına bir kez daha hoş geldiniz. Ee, kazlarımız bugün itibariyle birinci ayındalar. Artık kaz badiği oldular şu anda. Ee, tüy döküm dönemleri. Ee, o yüzden bu, bugünlerde birazcık çirkin görünüyorlar. Ee, çiftliğimizin kurulum aşaması yavaş yavaş tamamlanmak üzere. Civcivlerimiz büyüyor. Anaç olma yolunda bütün aşıları vesaireleri, bakımları, probiyotikleri, e, vitaminleri falan hepsi e, eksiksiz bir şekilde veteriner eşliğinde verilmektedir. Bugün hava güzel. E, banyoya çıkarttık. E, hem yıkanıyorlar, hem sularını içiyorlar, hem yayılıyorlar. E, şu anda çiftliğimizde her şey yolunda gibi görünüyor. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Karadeniz Kaz Çiftliği olarak hepinize iyi günler diliyoruz.